Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün harika şampuanlı gece mavisi bir galaksi slime yapacağız. Rengimiz o yüzden lacivert. Evet, lacivert boyamızı kullanarak başlıyorum ve ne yapacağım? Parıl parıl bir slime olması için şampuan koydum. Şampuandan sonra arkadaşlar su ekliyorum. Bu arada koyu renk lacivert bu tarz akrilik boyası olmayanlar gıda boyası kullanabilir ya da sulu boya kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aklıma ilk gelenler bunlar. Ayrıca keçeli kalemde kullanırsanız bence süper olur. Aynı sonuçları verecektir diye düşünüyorum. Güzelce karıştıralım ve karıştırdıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Bakalım neler var sırada derken, evet geldi bile tutkalımız, şeffaf tutkal olur. Etkisini farklı yapmak isterseniz, birazcık daha katı bir slime yapmak isterseniz beyaz tutkalın yanında, pardon <laughs> söyledim bile zaten, şeffaf tutkalın yanında beyaz tutkal da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve pırıltıyı, o güzelim parlaklığı vermek için tabii ki bir miktar yağ da kullanıyorum. Çiçek yağı olabilir, zeytinyağı olabilir, bebek yağı olabilir. Bunlar aklıma gelenler. Bunlar yoksa arkadaşlar el kremi, yani böyle ama sıvı olanlarından, katı olanlarından değil. Losyon şeklindeki el kremlerinden de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bütün malzemeleri çok güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine ne ekliyorum? Tabii ki katılaşması ve slime haline gelmesi için lens solüsyonu işte geldi. Siz ayrıca borakslı su kullanabilirsiniz. Jelleştirici slime tutkallarının yanında setlerden çıkan jelleştirici sıvılardan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık 3 çorba kaşığı yeterli oluyor. Haydi bakalım, niye yavaş karıştırıyorum? Çok köpürmesin diye, parlaklığı slime'ın kalsın diye arkadaşlar. Şimdiden renk mükemmel oldu bence. Bakalım ellerimi ne kadar boyayacak. Çok merak ediyorum.
Harika bir slime oldu arkadaşlar. Böyle simlerle falan mükemmel, hem parlak hem de şıkır şıkır çok güzel bir slime yaptık. Garanti tarif, denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.